Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün yeni bir modelle tekrar birlikteyiz. Modelimiz köpüklü dalgalar. Gördüğünüz gibi oldukça kabartmalı, şık ve güzel görünen bir model. Bu modeli daha çok bebek örgülerinde oldukça sık gördüğünüze eminim. Bayan yeleklerinde, hırkalarında her türlü örgünüzde kullanmanızı tavsiye ederim. Örmesi çok kolay, çok zevkli ve gösterişli bir model. Şimdi isterseniz yapılışına geçelim. Modelimiz 9 ilmek ve katlarından oluşmakta. 9 ilmek artı 1 ilmek olarak hesaplayabilirsiniz. Tabii kenar ilmeklerinde haricen hesaplayacaksınız. Modelimiz çünkü 9 ilmek üzerine kurulu. Şimdi öncelikle ben 9 ilmek üzerine lastiğimi ördüm ve üzerine model kurulumunu yapıyorum. Şu anda ben örgümün ön yüzündeyim. Ön yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Model gerçekten çok çabuk üreyip çok da kolay örülen bir model. Örmesi benim çok hoşuma gitti. Eminim siz de beğeneceksiniz. Görünüşü de gerçekten çok hoş. Değişik bir model. Her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde zaten sıkça kullanılan bir model. Bayan yelek hırkalarında kullanabilirsiniz. Şapka, kaşkol, etol her türlü örgüde kullanabilirsiniz. Örgümün arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Herhangi bir işlem yapmadan bu şekilde devam ediyorum. Videolu anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Ücretsiz YouTube örgü kanalıma abone olarak destek olalım lütfen. Ki videolu anlatımlarımızın devamı gelsin. Şimdi bir sıra ön yüzden ters ördüm, arka yüzden düz ördüm. Şimdi tekrar ön yüzdeyim ve bütün ilmeklerimi tekrar ters olarak örüyorum. Bir de bu model böyle kalın iple ve kalın şişle daha kabarık ve hoş görünüyor. İp seçerken çok ince angora iplerden ziyade orta kalınlıkta ipler tercih etmenizi tavsiye ederim. Daha gösterişli duracaktır. Tekrar örgümün arka yüzündeyim ve tekrar bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Yani anlayacağınız 4 sıra ön yüzden düz, arka yüzden ters olmak üzere bütün ilmeklerimi örüyorum. Burada hızlı örüyorum. Herhangi bir işlem yapmıyorum çünkü. Bütün ilmeklerimi düz olarak örgümün arka yüzünden örerek geliyorum.
Şimdi örgümün ön yüzündeyim ve modelimin kurulumunu yapmam gereken sıradayım. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir tane doladım. Bir, iki düz ördüm. İki ilmeği birlikte kestim. Yani burada artırmış olduğum ilmeğimi burada yok ettim. Daha sonra iki ilmeğimi yandan çevirerek kestim ki ilmeğim bu tarafa yatsın diye. İki tane daha düz ilmek ördüm. Bir doladım ve bir tane düzümü ördüm. Şu anda bir modelimiz kuruldu. Tekrar bir doladım. Bir, iki tane düz ördüm. İki ilmeği birlikte kestim. Daha sonra iki ilmeği çevirerek tekrar kestim. İki tane düz ördüm. Bir tane doladım ve bir tane daha düz ördüm. Kenar ilmeğimle kapatıyorum. Örgümün arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Şimdi bundan sonrası şu anda yaptığım işlemin tekrarı olacak. Artırma yerlerim 3 tane oluncaya kadar aynı işlemi tekrarlıyorum. Tekrar örgümün ön yüzün, tekrar örgünün ön sırasındayız. Kenar ilmeğini alıyorum. Bir tane düzümü örüyorum. Bu düz ilmek ön sıralarda örerken sona kadar bu şekilde devam ediyor. Düz ilmeği ördükten sonra bir dolayıp iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra iki tane ilmeğimi birlikte kesiyorum. Bu taraftan da çevirerek kesiyorum. İki ilmeğimi birlikte. Bir, iki tane düz ördüm, bir doladım. Aradaki bir tane ilmeğimi ördüm. Bu yanlardaki üretmiş olduğum ilmeği ortadan kestiğim için şu ters kısmı kendiliğinden kabarıyor bu şekilde. Tekrar gösteriyorum. Ortadaki bir ilmeğimi ördüm. Doladım ve iki tane düzümü ördükten sonra iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Daha sonra iki ilmeğimi de çevirerek kesiyorum. Ve tekrar iki tane düz örüyorum. Bir dola, bir tane düz ör. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burayı hızlı geçiyorum çünkü herhangi bir işlem yapmıyorum. Doladığım ilmeklerim de dahil olmak üzere bütün ilmeklerimin hepsini arka yüze ters olarak örüyorum. Sıra sonuna geldim ve bu sırada modelimin son sırası.
Aynı işlemi tekrarlıyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düzümü ördüm. Bir tane doladım. İki tane düz örüp iki düzümü birlikte kestim. Diğer iki tane düz ilmeğimi de şu şekilde girerek çevirerek kestim. İki tane daha düz ördüm. Bir doladım. Bir dola, iki düz. İki kez çevirerek iki kez, iki düz, bir dola. Bir düz ör ve sıra bitecek. Arkadan bütün ilmeklerimin hepsini aynı şekilde doladığım ilmeklerde dahil olmak üzere ters olarak örüyorum. Şu anda modelimiz bitmiş bulunuyor. İkinci modele başlıyoruz. Gördüğünüz gibi çok basit bir model. Gayet hoş ve şık duran bir model. Mutlaka örmenizi tavsiye edebileceğim modellerden bir tanesi. Ben çok beğendim. İlk modelimiz tamamlandı. İkinci modelimizin kurulumuna başlıyoruz. Bütün ilmeklerimizi tekrar ters olarak örüyoruz. Aynı ilk sırada yaptığımız işlemi tekrarlıyoruz. Arka yüzden düz, ön yüzden ters olarak 4 sıra örüyoruz ve tekrar modelimizin kurulumunu yapıyoruz. Evet, modelimizin anlatımı bu kadar. Arka yüzden düz, ön yüzden ters tekrar 4 sıra örerek aynı işlemi tekrarlıyoruz. Gördüğünüz gibi sonuçta bu şekilde modelimiz devam ettikçe şu katmanlar ortaya çıkıyor. Bebek battaniyelerinde de kullanabilirsiniz bu modeli. Her türlü örgüde çok rahat kullanabilirsiniz. Şallar, etoller, boyunluklar, şapkalar, her türlü örgüde kullanabileceğiniz çok basit ve gösterişli bir model. Başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın hanımlar.